Bağcı lokma Çavuş'ta şu an Fikri abim rahmetli Güllü yengemin ruhu için lokma döktürüyor. Allah kabul etsin.
Hani
Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet maşallah. Bilezik lokma mı döküyorsun?
Halka lokma döküyoruz.
Halka.
Özellikle İzmir'den geliyoruz bak Çavuş'a.
Eyvallah. Bu işi kaç yıldır yapıyorsun?
Bu işi yirmi yıldır yapıyorum ben.
Hayır,
Bir taraftan döküyorsun, bir taraftan da şurada kızarıyor mu?
Tabii.
Evet.
Naylon poşet var. Ama onun soğuması lazım.
Şu an e, bu biraz sonra hazır.
Hemen sıcak koyuyoruz ama onun soğuması lazım.
Ama yok su varmış o zaman. Nuri ama
Yok, Emre'yle göndereceğim.
Vatandaş bekliyor. Hemen çıkaralım.
Emre'yle göndereceğiz.
Vatandaşı bekletmeyelim inşallah.
Emre, Emre'yle göndereceğiz. Tamam, Mustafa, Mustafa iki, iki tıkın sen dur.
Kimin için döküldüğünü de söylersin.
Tamam mı?
Kimin için döküldüğünü de söylersin.
Söyledim.
Emre Emre götürecek, ona söyledim.
İki baklacını geri getirecek değil mi?
Bu ona burada var. Şimdi Mustafa ya şey şunu güzelce bir şey yap. Buna sıcağı da koyabilir biliyor musun? Bundan çocuklar bekliyor.
Bunlar da bunlar damdakınlar bekliyorlar.
Şu an lokmamız hazırlandı.
Tamam dur bir de millet
Dağıtıma hazır.
öyle iyi, iyi çeker.
Doldun, doldun kızım akrabaya gitti bu.
Hamza maşallah iyi olmuşsun lan sen.
Haydi.
Birinci aşamadan ikinci aşamaya geçiyor.
Maşallah, iyi.
Seyyar şekilde isteğe göre her tarafta hizmet veriyor. Ramazan Usta lokma işine devam ediyor. Herhalde sonuna doğru yaklaştık.
Evet, sona yaklaştık.
Maşallah bir köylü lokmayı yedi, daha bereketlendi.
Sağ ol Bayram. Sağ olasın.
Bir taraftan da zevkli bu iş. Şöyle sanki terapi yapar gibi şuradan inen hamurlar.
Abdurrahman, lokmaları yedin, üstüne su mu içiriyorsun çocuklara?
Abi susadılar. Lokma yiyince suları içiyorlar.
Hadi bakalım, eğil bakalım şöyle ha. Ay maşallah, eski Anadolu çocukları böyle işte.
Bak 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 bak.
Yapıştır. Ha?
İçin bakalım suyu. Güzel su içiyorsunuz ha. Köyümüzün çeşmesinden elinizi yıkayın, suyunuzu.
Evet Ramazan ustam, lokma işlemi herhalde bitti.
Evet, şu anda işimizi bitirdik.
Teşekkür ediyoruz. Ee, şöyle lokmanın kısa bir bize tarifini yapar mısın? Nasıl yapılıyor lokma?
Lokma sıcak suyla yapılıyor. Kaynar değil de normal sıcak su. İçinde az miktar tuz, biraz şeker. Bu kadar yani. Hamurunu güzel kararsan güzel lokma çıkar. Bugün de Fikri Bağcı'nın eşi için lokma döktük.
Eyvallah.
Allah kabul etsin.
Çok güzel oldu. Senin de eline.
Ben ben bu arada Sıtkı'nın Şükrüoğlu Ramazan Bağcı, Lokmacı Ramazan diye tanıyorlar beni.
Eyvallah. Eyvallah. Şu an e,
E, köye geldik. Köyde hem ziyaret hem ticaret diyelim.
çok güzel oldu.
Değerlendiriyoruz.
Ellerine sağlık. Rabbim hayırlı e, işler versin, hayırlı kazançlar versin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bağcı lokma olarak hizmet veriyor. Tatlı, irmik, e, lokma olarak hizmet veriyorsunuz.
Bu arada e, e, yayla şenliğinde de helva yapacağız. <laughs> Bilginiz olsun.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bugünümüz de böyle geçti. Hayrına lokma döktürdü abim. Kendisine teşekkür ediyoruz. Rabbim kabul etsin.
Herkese hayırlı bayramlar.
Eyvallah, sağ olasın.